Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalım, kanalıma. Ee, geldik Kova burcuna. Bakalım sevgili kovalar, yılın son ayı Aralık'ta neler yaşayacaksınız? Sizleri neler bekliyor? Ee, İnşallah güzellikler bulur sizi. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Her şey gönlünüzce olur. Evet, e, kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar e, yapıyorum. Yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, bir tane kartımız döndü kendin, kendi kendine. Evet canlarım, inşallah e, iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Bakalım, iyi izlemeler diliyorum şimdiden. Bakalım Oğlak Burcu'nu neler bekliyor Aralık ayı da. Evet, tılsımların kraliçesi. Bir iş var burada. Ya işi olmayanlar, iş sahibi olmak isteyenler iş sahibi olacak. Ya iyi bir ilişki, ya iyi bir kariyer, ya iyi bir eğitim. Onu söylüyor tılsımların kraliçesi. Yapacağınız şeyin sağlam olmasını da istiyorsunuz. Kendinizi garanti altına almak istiyor olabilirsiniz. Ve e, tılsımların dokuzlusu, yani yapacağınız iş her neyse büyük gelir getirecek size. Belki serbest çalışıyorsunuz. Elinizde yaptığınız bir şey size bir hayli kazanç getirecek. Ee, ya da işte bir işe girerseniz iyi bir maaş alacaksınız. Ee, eğer bir ilişki ise e, ilişkide çok iyi bir ilişki olacak. Tekleri bolluk, bereket dolu, şanslı, kısmetli. Ve yıldız kartı. Evet, şansınız yüksek Kova burcu. Şanslı bir dönemdesiniz. Yıldızınız parlamış. Ee, bir rüyanız gerçek oluyor. Kendinize inanın diyor. Zor bir durum sona eriyor.
Evet, e, şanslı bir dönemdesiniz. Ne sorununuz varsa mutlaka olumlu sonuçlanacak. Sağlıkta bile sorun varsa mutlaka iyileşme çıkıyor. Ve tılsımların sekizlisi, yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir kariyer ya da yeni bir eğitim. Harika bir iş çıkarttınız, gurur duyabilirsiniz diyor. Yapa yapa öğrenilir. Ek bir eğitim almayı düşünün. Eğitim almayı e, düşünüyorsanız. Belki e, terfi etmek istiyorsunuz. Ek bir eğitim almanız gerekecek işte. E, bu bir ilişkide tabii ol, olma ihtimali var. Ama mutlaka yeni bir başlangıç. Ama korkuyorsunuz, değneklerin dokuzlusu. E, diyor ki korkmana gerek yok. Aslında bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Geçmişte yaşadığın hiçbir şeyi yaşamayacaksın. Siz korkuyorsunuz geçmişte yaşadıklarımı yaşamak istemiyorum diye. Ama buna gerek yok diyor. Kararlılığını korumak ve ilerlemek, her olasılığa hazır olmak. Üstünüzde stres var. O stresi yenmek için de topraklanın diyor size. Toprakla temas kurun, çok iyi gelecek. Ve e, kupaların şövalyesi. Yeni bir iş teklifi, ilişki, kariyer e, ya da e, bir küs olduğunuz biriyle barışmak. Bekarlar evlenebilirsiniz. Ciddi romantik ilişkiler diyor. Ayağınızın yerden kesilmesi, evlenebilirsiniz derken teklif alabilirsiniz. Evlenme teklifi, ilişki teklifi. Ve e, kupaların dörtlüsü, şu an olduğunuz durumdan pek memnun değilsiniz. Belki ilişkinizden, belki işinizden, belki kariyerinizden ya da eğitiminizden. Bana diyorsunuz yeni fırsatlar lazım, yeni bir fırsat lazım. Bunlar bana yetmiyor. Fırsat yanı başınızda, görmüyorsunuz. Önünüzdekilere odaklanmışsınız. Kaldır kafanı diyor, dön bak. Fırsat yanı başında çünkü başka fırsatlar arayın diyor. Ve evet, aniden bir fırsat çıkacak ya bir ilham gelecek, bir ilhamla ani bir fikir, ya biri size bir şey söyleyecek, bir fikir verecek ya da hayatınızda bir bitiş var, bir şeyleri bitiriyorsunuz artık. Aniden bitebilir ama bu size başarı getirecek.
Kazanan siz olacaksınız. Bir tane sorun olur, bir sorun, hastalık, hayatınızda ters giden bir şeyler bitiyor. Ve yardım alıyorsunuz. Beklenmedi, beklemediğiniz anda maddi ihtiyaçlarınız karşılanıyor. E, para bekliyorsanız bir yerlerden paranız gelecek. Maddi ihtiyaçların sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanması diyor. İyilik görmek, minnettar bir kalple vermek veya almak. Ve evet, sıkıntılarınız bitiyor dedim size. Gerçekten bitiyor. Çok kötü bir dönem geçirmişsiniz. Ee, kılıçların onlusu. Bakın burada büyük bir hayal kırıklığı da olabilir. Sağlık sorunları yaşamış olabilirsiniz. Üzüntülü keder, e, da, darbeler ama hepsi nihayet son buluyor. Bu durum, bir durum sona erdi diyor. Nihayet özgürsünüz. Önünüze yeni mutluluk fırsatları çıkacak. Geçmişi arkanızda bırakın. Böyle bir dönem artık hayatınızdan çıkıyor. Tamamlanıyor. Onlu kartlar tamamlanma kartıdır. Sizin de hayatınızdan böyle bir kötü dönem çıkıp gidiyor. Ve çok güzel haberler sizi bekliyor. Akıllı planlamayla refaha ulaşmak. Burada tılsımların, pardon değneklerin üçlüsü, peş peşe haberleriniz var. Bir sonraki adımı atma zamanı beklenildiği gibi gerçekleşen planlar, yani yatırım yapabilirsiniz, iş kurabilirsiniz, işe girebilirsiniz. Ee, yani çok iyi bir ilişki ve dünya kartı, bakın mutlu son diyor. Eğer e, belki de e, uluslararası bir işte çalışıyorsunuz ya da yurt dışına gitmek istiyorsunuz. Bu eğitimle olabilir, e, iş iş için olabilir. Bir yurt dışı bağlantılı bir konu var burada. Dünya kartı ya da yaptığınız, kendi yaptığınız iş e, de ünlenebilirsiniz. Ününüz yurt dışına taşabilir. Tanınmak var orada, meşhur olmak var. Ayrıca ilişki, eğer ilişki ise çok güzel bir evlilik yapacaksınız. Sağlıksa çok mükemmel olacak diyor. Bolluk, bereket gelecek. Evet, e, ay kartı çıktı. Şu aralar e, rüyalar görebilirsiniz sık sık. Bu rüyaların mutlaka anlamı var. E, bunlara dikkat edin. Çünkü geçen aylarda tutulan güneş ve Ay e, bu sezgileri tetikledi. Planlarını daha iyi tasarlama fırsatı diyor. Doğru yolu bulmak için sezgilerinize kulak verin, korkularınızla yüzleşin ve güçlenin. Rüyalarınıza dikkat edin. Ve e, bakın burada değneklerin onlusu. Ya çok yoğun çalışacaksınız girdiğiniz işte, çünkü burada bir başlangıç var, bir yeni bir işe başlayabilirsiniz ya da eğitime çok yoğun çalışacak olabilirsiniz. Çünkü burada e, yükünüz ağır, taşıyamıyorsunuz, yoruluyorsunuz, belki e, aşırı stres yaptınız, stresten kaynaklanan sağlık sorunu da olma ihtimali var burada. E, meleklerinizden yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerini isteyin diyor. Çok çalışmak. Çok yoğun çalışabilirsiniz. Belki iş yükünüz ağır, belki aile içinde yükünüz çok ağır, taşıyamıyorsunuz artık. Ama e, mutlaka yardım gelecek. Bitiyor böyle bir dönem diyor. Çünkü ermiş sabırlı ol diyor. Sabırlı ol. E, bir de aydınlanma yaşayacaksınız. Ermiş kartı bunu söylüyor. Sezgileriniz güçlenecek bu dönem. Birçok haber alabilirsiniz. Rüyalar görebilirsiniz. İşaretler alabilirsiniz. Bunlar hepsi size ışık tutacak işaretler. Onun için diyor ki sabırlı ol, sakin ol, stres yapma. Geçmişteki yaşadığın hiçbir şeyi yaşamayacaksın. Ve beklediğiniz bir şey var burada. Rafael Şövalyesi, yani kupaların şövalyesi, bir teklif var. E, belki bir şeye adım attınız. Bu bir ilişki de olabilir, iş de olabilir, kariyerde. Ama bekliyorsunuz. Henüz sonucunu bilmiyorsunuz ne olacağını. Haberlerin güzel geleceğini söylüyor ve anlaşma yapacakmışsınız. Alacağınız haberle anlaşacaksınız. Cesur ve iddialı seçimler yapın. Büyük ilerleme kaydetmeniz mümkün diyor. Sizinle aynı görüş paylaşan insanlarla kurulan önemli ilişkiler. Yani iş ortaklığı kurabilirsiniz, anlaşma yapabilirsiniz. Ve kader çarkınız değişiyor sevgili kovalar. Artık bir döngü bitirmişsiniz. Yeni bir dönem başlıyor hayatınızda. Kader çarkınız olumluya dönmüş. Yeni başlangıçlar, gecikmelerin sona ermesi, mutluluk getirecek yön değişikliği diyor. Artık kaderiniz gerçekten değişiyor. Umarım güzel bir şekilde değişir. Ee, ama siz Kendinizi kapana kısılmış hissediyorsunuz. Elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz. Kılıçların sekizlisi. Ee, burada da diyor ki istersen kurtulabilirsin aslında. Ee, elim kolum bağlı diyorsunuz. Ee, durumu değiştirmek için cesur bir seçim yap diyor. Olayları net göremiyorsun. Çünkü aniden çözülecek. Sizi bu hale getiren her neyse aniden çözüm var. Bakın hiç beklenmedik bir şekilde çözülecek bu sorun ve zafer sizin diyor. Evet, para sıkıntısı olanlar, iş sıkıntısı olanlar, e, Mikail Yaveri bir haber getiriyor size. Heyecan verici yeni bir mücadele başarmak için gereken her şeye sahipsiniz diyor. Sözleşmeleri veya belgeleri dikkatlice inceleyin ve karşılığında da yardım. Yani yardım, belki birisi yardım edecek. Size bir iş teklifi gelecek. İşi olmayanlar, işte sıkıntı çekenler, para sıkıntısı olanlar. Evet canlarım, Ariela'sı beklenmedik bir mucize kapı açılıyor. Selamet kapısı. Bu e, tılsımların ası büyük bir e, gelir kapısı olabileceği gibi e, sıkıntıda olduğunuz her şeyin selamete çıkacağını söylüyor. Eğer bir işse çok fazla gelir getirecek. Mucize. Resmen e, Allah'ın lütfu diyebilirim. Şanslı gününüzdesiniz. Yeni bir para, zaman veya destek kaynağı, bir iş değişikliği ya da terfi. Hadi bakalım. Kötü bir dönem bitiyor gerçekten. Güzel günler var önünüzde sevgili kovalar. Ve bakalım enerjiniz ne durumda? Evet, altın tutan kadın. Yani tarotta cinsiyet yok biliyorsunuz. Zengin olacaksınız demek ki. Hadi bakalım. Zenginlik geliyor. Bol para ki zaten son çıkan kartımız da onu söyledi. Yani sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Ve önderlik et diyor melek kartımız. Önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilerine yol göster.
Evet. Yani bir iş kurup iş sahibi olup yanınızda işçiler çalıştırabilirsiniz. Eğitim verebilirsiniz, bir öğretmen olup eğitim verebilirsiniz. Işığın yolunda etrafındakilerine yol göster diyor. Yani insanlara faydalı olacak bir şeyler yapacaksınız, önder olacaksınız. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca e, zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Ve e, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz sevinirim. Evet canlarım, yeni yılın hepinize e, sağlık, huzur, bolluk, bereket getirmesini diliyorum. Ve yeni yılda, yeni ayda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.